Evet arkadaşlar, bugün sizlere modası geçmiş bir ürünü göstereceğim. 2024'ten kalan bir ürün. Çoğu kişi de vardır, bazılarında da yoktur ve onlar çok ister. Belki de çok istiyorlardır. Bazı yerlerde çok ucuz, bazı yerlerde pahalı olan bir şey. İşte bu. Ne diye soracaksanız söyleyeyim, bu bir Beştaş. Yani modası geçmiş. Squid Game 2 çıktıktan sonra bütün herkesin elinde görülmeye başlandı bu. Pardon, renkler bozuk gözüküyordu. Filtreyi değiştirmişim. Böyle kapağı da şu renkte, turuncu. Parlıyor bir de. Ve beşlileri yapmak çok zor. Slow motion'da çekeyim. İşte bu yüzden ben beşlileri oynamıyorum. Ama sadece bu modelleri yok. Yani sadece bu yuvarlaklı olandan yok. Bir sürü çakma halleri falan var. Ya da yurt dışından Pentagon altı bacaklı Squid Game seti alırsanız içine geliyor. Yani ben almadım hiç. Ama gördüm. 3 boyutlu yazıcıdan yapılma. İçinde ses de geliyor şöyle. Yani orijinal olduğunda kanıtlıyor bu. İçinde kum var. Böyle bir ürün bu da işte. Yalnız benim görüntü de pis gözüküyor biraz şuraları falan. Gerçekte pis değil. Böyle öyle gözüküyor. Bir elimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar, efekte bir sorun var. Elimi yıkadım. Ama bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz bu. Beştaş. Ama yine de güzel bir ürün. Bu yanınızda taşıyabilirsiniz. Şüpheli. Okulda kaybetti de.